Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirine Resulü Hazreti Allah Celle Şanuhu şefaati ya Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Mahmud sallallahu teala aleyhi ve sellem edep Muhammedül Emin Kuddise Sirru. Bismillahirrahmanirrahim. Müzekkin Nüfus adlı kitaptan 59. sayfadan devam ediyoruz. Sallallahu teala aleyhi ve sellem tövbe eden kimse günah işlememiş gibidir buyururlar. Mevla Teala Hazretlerine göre biz günah işlesek dahi tövbe ettikten sonra hiç günah işlememiş gibi oluyoruz. Fakat Hazreti Eşrefoğlu Rumi, hocam bizim işlediğimiz günahları insanlar unutmuyor. Biz tövbe ettik fakat insanlar biz tövbe etmişiz gibi davranmıyorlar bize. Belki Müslüman olan kimseler bize muamele olarak öyle muamele edecek. Mesela cenazemiz camiden kalkacak. Fakat insanların bizim günahlarımızı unutmayışı ve günahtan tövbe ettiğimizi bilmeyişi bizi tekrardan tövbemizi bozmaya teşvik edebiliyor. Adeta Hazret sen bana diyor musun ki insanların senin tövbenin kabulünden veya tövbe etmediğinden haberleri olup olmaması seni etkiliyorsa senin tövbenin noksan olduğunun işaretidir mi diyorsun bana? Hani ben insanların bana ne dediğini önemsemeden tövbe edip etmediğimi bilsinler veya bilmesinler. Mevla Teala Hazretlerine verdiğim sözde sadık kalmalıyım. Cehennem denilen azgın mahluk mümin kimseye, ey mümin çabuk geç, senin nurun benim ateşimi söndürüyor der. Hazretim, biz cehennemi ahirette yanıp duruveren bir ateş kazanı veya hangahı bilirdik. Sen cehennem denilen azgın mahluk dersin. Bu bir yaratılmış mahluk mudur? Senden duyuyoruz. Bizim senden öğreneceğimiz çok şey var pirim. Eşrefoğlu Rumi Hazretleri anlatmaya devam ediyor. Zira nefs-i levvamenin sahibi üzerinde olduğu amellerin batıl olduğunu anladı ve tövbesinde sadık kaldı. Bir daha da günah işlemedi, işlemeye de kastetmedi. İşte o zaman gerçek tövbecilerden oldu. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnallâhe yuhibbut tevvâbîne ve yuhibbul mütedahhirîn. Meal, şüphe yok ki Allahu Teala Hazretleri çok çok tövbe edenleri ve temiz olanları sever. Sev bizi ya Rab. Ve bi hurmetil Fatiha.